Evet değerli takipçiler, sevgili dostlarım. Bu videomda size karavanımdan sesleniyorum. Daha evvel yapmış olduğum kısa videolarda, geçmişe ait anılarda yaşadıklarım, tecrübelerim vesaire yayınladım. Bayağı bir izlendi. Abone sayımız 18-19 civarında. Amacım burada aboneden ziyade böyle bir yaşamı sizlere tanıtmak. Bu çektiğim ilk uzun metrajlı diyelim olacak. Öbürleri kısa videolardı. Bir de teknoloji fakiriyim, yani elimden geldiği kadar yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Size bir yol gösterir. Ben karavanda yaşıyorum. Emekliyim. Daha evvel çadır, işte bushcraft vesaire kendi çapımda yapmaya çalıştım. Bu konuda YouTube'ları takip ettim. Kendim uyguladım. Herhangi kimseden yardım almadım. Sadece gördüğüm kişilerden yerli yabancı biraz tecrübem oldu. Şuna kanaat getirdim. Doğa insanla eş. Yani belli bir müddet sonra biz belli bir sistemin içinde fabrikaydı, işte ulaşımdı, geçimleriydi vesaire uğraşırken aslında doğanın insanla entegre olduğunu çok daha iyi hissetmeniz için bunu yaşamanız gerekiyor. Şöyle özetleyebilirim. Bir insanın yaşaması için elhamdülillah ilk önce sağlığı olması gerekiyor. Sıralamaya geçersek hava, barınak, su ve yemek. Şimdi hava zaten herkesin kokladığı bir hava. Su her midenin aldığı bir hava. Yemek her bütçeye göre uyarlanan bir gıda. Fakat bu hava, barınak, su ve yemek sizin kabiliyetinize bağlı. Yani havayı bedavaya alıyorsunuz. Suyu hazır su veya belediyeden almak yerine biraz çaba sarf edip doğadan temin edebilirsiniz ya da hayratlardan. Yemek de zaten bir trilyoner de olsanız, fakir de olsanız, orta ölçekli de olsanız bir insanın alacağı midenin özü aynıdır. Yani iki yumurta yersiniz, farklı bir insan altın yumurta yiyemez. Yani yiyeceğiniz de aynı şey. Barınak, isterseniz bir villada trilyon verip denizde sıfır vesaire görüyoruz örneklerini alabilirsiniz.
Ya da bir çadırda da kalabilirsiniz. Aldığınız uyku aynı. Konfor farklı. Tabii bu konforu göğüsleyebilirseniz, minimum harcama, minimum yaşam derseniz bu şekilde yaşayabilirsiniz. Çünkü atalarımız da bu şekilde yaşamışlar. Ben sizlere bu konuda elimden geldiği kadar mümkün mertebe, yani ben amacım burada abone olup işte para kazanmaktan ziyade yaşadığım deneyimleri sizlere aktarmak. Günümüz çağında malum savaşlar, geçim derdi vesaire yoğunlaşıyor. Daha da insanoğlu çoğalıyor. Kaynaklarımız az. Yani elimizdeki imkanlarla nasıl yaşayabiliriz? Nasıl bir hayat sürebiliriz? Alternatif nedir? Örneğin doğalgazın alternatifi odundur. Tüpün alternatifi odundur. Ne bileyim işte bir elektrikli fırının alternatifi bir köylerde gördüğümüz gibi kerpiçten yapılma şeydir. Vesaire vesaire. Bunları zamanla tanıtacağız. Yardımcı olursanız sevinirim. Takip ederseniz. Eşinize, dostunuza söylerseniz onlar da faydalanabilirler. Dediğim gibi şu an çektiğim ilk 5 dakikalık bir video bu. Tabii bunları yaparken ruh halimize göre, yani bazen çok yoğun oluyoruz, bazen dinleniyoruz. Ama seveceğinize, beğeneceğinize eminim. Bu arada dostlarımız var, can dostlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz, kuşlarımız. Bunlara da elimizden geldiği kadar soğuk günlerde kapımızı açalım. Sıcak günlerde sularını, yemeklerini ihmal etmeyelim. Bir can bir candır. Hepinize iyi takipler diliyorum.